Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore serisine başlıyoruz. O zaman hadi bakalım başlayalım. Evet, önümüzde tam olarak bir tane köy var. YouTuber şansı, siz bunları pek takmayın. Yani YouTuber'ların şanslarını siz umursamayın. Bunlar YouTuber şansları. <laughs> Neyse. Şu evleri lootlayalım da. Tamam, iyidir, iyidir, iyidir. Bu videodaki benim amacım Tamam şimdi bu videodaki benim amacım demir set olmak. Demir set inşallah olabiliriz. Yani inşallah. <laughs> O zaman hadi köyü yağmalamaya devam edelim. İki tane kule karşı karşıya. Bence çok mantıklı. Zaten mantıklı da boş verin. Neyse. İnşallah köyde demirci vardır. Yani zaten dünyaya girdiğim an köyde doğdum. YouTuber şanslarını işte. Bu ara şu anda beta'da oynuyorum ama Java modu yüklediğimden Java'da oynuyorum aslında. Yani siz boş verin işte. Tarlayı kırdık. Iron Golem inşallah ondan dolayı saldırmıyordur. Pek bilmiyorum da çünkü. Ha, buraya bakmıştık. Doğru. O zaman yukarılara da bakalım şimdi. İnşallah yukarıda da fazla sandık vardır. Çıkalım. Acıkmışım. Hiç odunumuz yok ama zümrütümüz var. Bu da bir şeydir. <laughs> Neyse. Aha! Çok iyi. Direkt bir yakık portal bulduk. Bu gayet de iyi. Kulenin üstünden çıkacağım direkt oraya. Boşuna blok koymaya gerek yok. Tamam şimdi. Burada inşallah iyi bir şey vardır sandıkta. Ha tamam. İyi. Yine de iyi şeyler çıktı. Altın avuç bayağı bir işimize yarayabilir zaten. Ha, diğer şeyleri de alalım. Tamam şimdi ne yapacağız? <laughs> O zaman ben bir köyü yağmalayıp geliyorum. Tamam şimdi hemen Iron Golem'i keselim. Iron Golem gel buraya. Keseceğiz seni. Ama saldıracak bir eşyamız olmadığından yumrukla kesiş başlasın.
En sonunda Iron Golem'i zaten kesebildik ve bu gül size gelsin. Benden size gelsin bu gül. 3 tane mi demir? Üf. YouTuber şansımız gitti. <laughs> Daha fazla YouTuber şansı istiyorum. Tamam, şimdi bir ağaç kesmeye gidelim. Birazcık daha ağaç keselim. Zaten ağacı bayağı gerek var. Neyse o zaman hadi ağaç kesimi de başlasın ya. Bir dakika şuraya bak. Evden zaten bir şey çıkmadı pek. O zaman hadi ağaç kesim başlasın. Gece oldu, ondan dolayı şimdi uyumaya gideceğim. Sabah olunca da ağaç kesmeye, yani ağaç keseceğiz artık inşallah. Burada da demir buldum ağaç kesmeye giderken zaten YouTuber şansımız artıyor. Neyse bu demiri de kıralım artık. Videonun zaten her yeri hızlandırma olacak. Burayı da hızlandır artık. Tamam, şimdi ise maden gideceğiz. Arkamdan zombi vurdu muhtemelen. Evet. Ne yapıyorsun orada zombi? Aa, demir. <laughs> Tamam, demiri kıralım. Daha sonra artık madene gideceğiz inşallah. Çünkü bu bölümde demir set olmak istiyorum. Aha, o neydi lan? Oha! Şarjlı creeper. Şarjlı creeper nasıl oluyor la? Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. İki tane şarjlı creeper var burada. Ama çok yapmacık <laughs> duruyor da. Kurduğum moddan dolayı da olabilir. Artık her şey olabilir. Neyse. Ama yani muhtemelen şu Java modundan dolayı. Çünkü şarjlı creeper öyle olmuyor biliyorum. Ve yağmur da yağmadı ekstrada. Ondan dolayı da olamaz da şu odunları artık bir çevirelim birazını. Tamam, kalkanımızı yaptık. Şimdi o gerçekten şarjlı creeper mı ona bakalım. İnşallah gerçekten şarjlı creeper'dır. Çünkü creeper kafam olacak ve şarjım azalıyor. Ha, üstte miydi altta mıydı? Üstteydi sanırım. Ya da altta mıydı? Beynim çürüdü. Yok burada. Yok burada. Alttaydı sanırım. Alta da bakalım bir. Tamam, ben alta bakalım. Dur. Hasar almamak için iniyorum.
Ya burada da yok. Ne yapmışlar? Yemişler mi? Neyse. O zaman biz madene bir gidelim artık. Şu evde ne var? Ekmek. Neyse artık madene gidelim. Evet, madeni buldum ve madende zaten direkt. Tamam, şimdi oradaki demiri hemen kıralım. Beleş. Ve tahmin edin sizce ne yapacağım? Hızlandırma başlasın. En sonunda madenden çıkmayı başardım. İyi oldu en azından madenden çıkmam. Zaten bayağı bir demir topladım. O zaman artık bir evde şu demirleri pişireceğim. 33 demirim var. Şu iki tane demirle birlikte zaten 35 oluyor. <sighs> Neyse. Şimdi şu evde bence pişirebiliriz ya. Hemen şu eve bir yerleşek. Ya canım azalmış zaten. Yemek de yiyelim. Tamam, şimdi demirlerimizi artık pişirebiliriz. Demirlerin de şöyle pişirilmesini bekleyin. Hatta demirler pişerken şöyle siz güneşi izleyin de güneş nerede? Güneş nerede? Güneş nerede? Heh, tamam, güneş orada. Siz de böyle güneşi izleyin. Bir dakika kalkan çıkarayım daha iyi olsun. Tamam. Artık şöyle güneşi izleyin. Artık zaten gece olacak, bir uyuyalım da artık. Tamam, 19 tane demirimiz pişmiş şimdiden. Yani ben hepsi pişer diye düşünmüştüm de pişmemiş. Hemen yatıp şöyle koyalım. Tamam, şimdi yettiği kadar hemen şuradan bir zırh yapalım. Kask, göğüslük, palto. Bota yetmedi. Neyse artık bota da şuradan alıp yapalım zaten. Yeter iyice. Ve tamam. Ben şuradan hemen bütün eşyaları yapayım. Bir zaten video normalden fazla hızlandırma var. Tamam, şimdi de son olarak kova yapalım. Ya bu ara yanlışlıkla iki tane kalkan yapmış olabilirim. Siz pek takmayın da oraları. Tamam, o zaman artık uyuyup şu seriyi de artık bitireceğiz yani.
Tamam. O zaman artık bölümün bir bitirişini yapalım bir zahmet. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür. Lan oluyor la. Lan heh tamam. Şarjlı Creeper. Şarjlı Creeper gel buraya, kafa alacağım. İskelet öl. Ölmedi. Neyse o zaman biz iskeleti öldürürüz. İnşallah o büyülü yer çıkar. Çıktı mı? Çıkmadı. Neyse. Ay şurada da var lan. Artık bir sonraki bölümde de artık köpek evcilleştirmeyi düşünüyorum. Neyse. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.